Evet arkadaşlar, bugün pijama keseceğiz. Yanları dikişsiz bir pijama olacak. Kumaşım eni dar bir kumaş olduğu için çift kat yapacağım. Şöyle göstereyim. Yani 1 metre 10 santim şeklinde olan bir kumaş. O yüzden önü ve arkayı vermediği için iki kat şeklinde yapacağız. Şimdi o yüzden şu şekilde kumaşı boyun vereceği şekilde katlıyoruz. Hemen şöyle tersini de çevirelim. Eğer kumaşınızın eni veriyorsa ön ve arka bedenin çıkımını iki kat yapmanıza gerek yok. Tek elden de çalışabilirsiniz. Bir kapatır mısın? Şimdi ilk başta kalçamızın dörtte birini buluyorsunuz. 26 santim. 26 santime 5 santim daha fazlalık veriyorsunuz. 26 santim. 1, 2, 3, 4, 5, 31 santime tekabül ediyor. Şu kısımdan tutuyorsunuz. O fazlalık kısmını katlıyorsunuz. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra 4-5 santim lastik payı veriyorsunuz. Ne kadar veriyorsanız. Oturuş yüksekliğimizi hemen bakalım. Oturuş yüksekliğimiz 29 santimmiş. 29 santime 2 santim daha fazlalık veriyorum. Boy kısmımızı buluyorum. Boy kısmımız 94 santim ve artı dikiş payı. Şimdi önce hemen bu kısımları bir çizelim.
Hemen diz boyumuzu da bulalım. Diz boyu boyumuzun yarısı kadar, yarısından 5-6 santim aşağıya. Evet. Diz boyumuzu nasıl bulduk? Boyumuzun yarısından 5 santim aşağı şeklinde. Şimdi gelelim kalça kısmımıza. Kalça kısmımız 26 santim. Fakat 2 santimde 26 santim şu şekilde bulalım. 26 santim, 1 santim dikiş payı, 1 santim de fazlalık şeklinde veriyorum. Ve bu kısmı buluyorum. Pijama olacağı için rahat olsun istiyorum. 4,5 santim de A genişliği. Yani buraya geldi. Şimdi bizim bu kısmı yukarı çıkartıyoruz. İlk bulduğumuz yer. Kalça kısmının dörtte biri, 1 santim dikiş payı, 1 santim de bolluk payı şeklinde verdiğimiz yer. Artık bu kısım gördüğünüz gibi A kısmımız çıktı. Diz şeyimizi buluyoruz. Dizimiz ne kadarmış? 29 santim. 1 santim de dikiş payı veriyorum. Paça kısmımız 23 santim. 1 santim de gene dikiş payı veriyorum. Dize kadar olan yeri düz indiriyorum. A kısmı birleştirdik. Gördüğünüz gibi ön kısmımız artık çıktı. Şimdi şu kısımdan itibaren arka ağı ölçüsünü bulacağız. Şu ilk çizdiğimiz kalça kısmına kadar olan kısmı ölçelim. 28, 26 idi. Bu kısım 12, 13 santim dikiş payı ile birlikte 13 santim şeklinde ayarlıyoruz. Diz kısmına kadar olan yere ikimiz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> A kısmına kadar olan yeri 4 parça halinde kesiyoruz. Dikiş payını da vermiştik zaten.
Buraya kadar geldikten sonra iki katını kaldırıyoruz. Burada paça kısımları aynı şekilde kes. Şuradan tekrar alalım. Evet. Şimdi artık ön ağ kısmına gelebiliriz. Diz kısmına kadar olan yerleri 2 santimle hemen birleştirelim. Buradan itibaren tekrar A kısmını, yalnız burada 1 santim arka A kısmında bir düşüş yapalım. 1 santim düşüş yaptım. Ve A kısmıyla birlikte dikeceğim, keseceğimiz yerleri birleştirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi artık bunu da kesebiliriz. Evet. Şuradan tam orta kısmından bir çıt atıyorum. Önce şöyle bir keselim. Şuradaki kat yerini bir atalım. Ön A kısmından şu şekilde alıyorum. Çıt attığımız yerden 1 santim aşağı düşüyorum. Buradan da 2,5-3 santim şeklinde aşağı düşüyorum. Buradan arka kısımdan sıfırdan başlayarak 1 santime doğru geldim. 3 santime doğru da aşağıya doğru iniyorum.
Gördüğünüz gibi artık pijamamız dikmeye hazır. Önce hiç kaldırmadan A kısımlarını birleştirelim. Sonra dikişe devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi A kısımlarını diktim. A kısımlarını diktikten sonra hemen paça kısımlarından tutup diğer kısma kadar A kısmını dikiyoruz.